İki gün süren sokağa çıkma yasağının ardından İstanbul'da yeni hafta yeni önlemlerle başladı. Toplu taşıma araçlarında maske zorunluluğu getirildi. Bazı şoförler tulum giydi. Ankara'da ise içerisinde birden fazla kişi bulunan özel araçlarda da maske takma zorunluluğu var.
Sokağa çıkma yasağı sona erdi. İstanbul'da yeni hafta böyle başladı.
İki gün süren sokağa çıkma yasağının ardından İstanbul'da yeni hafta yeni tedbirlerle başladı. Gelin alınan o yeni tedbirleri hep beraber görelim.
Yeni tedbirlerin büyük bölümü toplu taşıma araçlarına yönelik oldu. Maske ulaşımda da zorunlu hale geldi.
Yok, maskesiz almıyoruz.
Maskesiz geçemiyor.
Maskesiz alayım, nerede alayım? Bakın şu ileride büfeler temin edebilirsiniz, büfelerde.
Alınan yeni tedbirler kapsamında İstanbul'da toplu taşıma araçlarının tümünde sürücü ve yolcular maske takmak zorunda olacak. Maskesiz yolcular toplu taşıma araçlarına alınmayacak.
Çok güzel. Yapandan Allah razı olsun. İyi yaptılar.
Devamını dileriz. Herkesin uyumasını dileriz.
Vallahi en iyisini yapıyorlar. Evde kalalım.
Bak bunu kendim yaptım mesela. Yengem abimin hanımı yaptı. Takıyorum. Basit bir şey. Zaten Sağlık Bakanımız da açıkladı. Maske bulamıyorsanız yapın, ne var ki? Ha, büyük geldi, düğüm attım buradan. Takıyorum.
Metrobüslerde ön kapıdan yolcu almak yasaktı. Otobüslerde ise şoför mahalli plastikle kapatılmıştı. Bugünse bazı şoförler tulum giydi.
Biz de bugünkü haberimizi yapmak için tulum giyindik önlemler kapsamında. Tabii bizim gibi toplu taşıma araçlarında bulunan şoförler de bugünden itibaren tulum giyinmeye başladı. Bazı şoförlerin üzerinde o tulumları görmek mümkün.
İstanbul ve Ankara valiliklerinin aldığı karar doğrultusunda toplu taşıma araçlarındaki yolcu sayılarında ve oturma planlarında da değişikliğe gidildi.
Otobüslerin içerisine el dezenfektanları ve maskeler de konuldu. Otobüse binen vatandaşlar önce ellerini dezenfekte edecek, daha sonra maskelerini takacak ve sosyal mesafe kuralına uygun bir şekilde yolculuk yapacak.
Sabahtan beri üçüncü servise geliyorum. Üç servistir herkesin e, şeysi var, maskesi var.
Yeni tedbirler kapsamında toplu taşıma araçlarında yolcular artık sadece cam kenarlarına oturabilecekler. Ayrıca ayakta olan yolcu sayısı da oturan yolcu sayısının yarısı kadar olmak zorunda.
Keşke daha önce olsaydı.
Herkes kullanması gerekiyor maskeyi.
Metrobüslerde ilk gün bu yasağa uyulmadığı görüldü. Bazı metrobüslerde yolcu sayısının fazla olması dikkat çekti.
Evet, maskesiz binmiyoruz ama gene kalabalık gördüğünüz gibi.
Yine sayı biraz fazla değil mi?
Yani bence fazla. Tramvaylar, metrolar hepsi kalabalık.
Yani seferler az geliyor çünkü insanlar yoğunlukta olabiliyor bazen.
Polis ekipleri denetimdeydi. İstanbul Maltepe'de gerekenden yirmi bir fazla yolcu alan minibüs durduruldu.
Bu uygulama var da birazcık da
tamam.
on beş.
Almayacaktım, yine zorla biniyorlar yani.
Şoför millet zorla biniyor diyerek kendini savundu. O şoföre üç bin yüz seksen lira ceza kesildi.
Sosyal mesafe korunuyor mu minibüslerde hani?
Ya tabii ki korunmuyor ama mecburuz artık. Yapacak bir şey yok yani. Gerek önlemimizi alıyoruz, işimize gidiyoruz yani.
Başkentte sivil araçlarda mercek altında. İçerisinde birden fazla kişi bulunan özel araçlarda da maske takma zorunluluğu getirildi.
Özel araçlar için de tedbirler iyice sıklaştırıldı. Artık özel araç içindeki şoförün ve yanındaki yolcuların da maske takma zorunluluğu var.
Öksürüp bu da havadan dolayı araca geleceğini düşündüğümüzden dolayı takma hissiyatı duyuyoruz.